Merhaba arkadaşlar, bugün Fantom marka bir dik süpürge arızasıyla beraberiz. Süpürgeyi fişe taktığımız zaman herhangi bir çalışma, tepkime yok. Nasıl bakacağız? Nerelerine bakacağız? Şimdi beraber inceleyerek adım adım gideceğiz arkadaşlar. Öncelikle mecburen açmamız gerekiyor cihazı. Cihazı açarak, içini açarak başlıyoruz işlem yapmaya. Evet, vidaları söktük. Şimdi yavaşça cihazı komple dağıtmadan, burada mesela bir yay mekanizması var. Yani bu tarz cihazları sökerken söküp dağıttığınız yere iyi bakmanız lazım. Vida kalmış mı bu şekilde kontrol etmeniz lazım. Yavaşça açtım cihazı. Bu tarz parçaların yay mekanizması gibi özellikle dikkat edin dağılmamasına, elinizde kalmamasına, ne şekilde çıkardığınıza, bunların kontrolünü yapmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle uğraşmadan ölçü aletimizi bir buzzer konumuna alıyoruz. Kısa devre olup olmadığını ölçeceğiz. Kablomuzu kontrol ederek başlayacağız işleme. Şimdi kablomuz zaten buradan eklenmiş daha önce gördüğünüz gibi. Şimdi kablomuzun bir ucu anahtara geliyor. Fişimden anahtara gelen ucu ölçüyorum. Şu an anahtara gelen uç sağlam. Nötr ekli olan ucu ölçeceğim. Şöyle değdirdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç sağ solu delmeden deşmeden ilk önce arızamızın nerede olduğunu bir gördük diyelim. Şuraya temas ettirip ettirmediğine iyi bir bakmamız gerekiyor. Değdirememiş olabiliriz. Tekrar kontrolünü yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nötr buraya gelmiyor şu an. Ölçü aletimi kenara aldım. Yani mavi ucumuz, bu görmüş olduğunuz mavi uç muhtemelen buradan bir yerden kopuk. Şimdi ne yapacağız? Anahtardan çıkardım. Ekimi de açtım. Kablomu, ekimi ayırdım. Yani cihazımızın büyük bir ihtimalle bu kısmında bir problem yok. Kablomuz kopuk gözüküyor yaptığımız ölçümlerde. Şimdi şu ekli kısmı komple bir devreden çıkarmam gerekiyor ki güvenli bir şekilde ölçüm yapalım. Kablomuzun neresinde sıkıntı var görelim. Ekli kısmı ayırdım. Şimdi buradan herhangi bir ek olmadan bu kısmın bir ölçümünü tekrar yapacağım. Mavimiz kopuktu. Gördüğünüz gibi hala kopuk. <laughs> Yani genelde bu tarz arızalar böyle dibinden kırılma şeklinde olduğu için ben direkt buradan ölçmeyi denedim. Fakat buraya gelmiyor şu an. Çok az geriye doğru açayım. Daha yakından bir yerden kırık, kopuk vesaire var mıdır yok mudur? Şöyle bir yokluyorum ama buraya kadar sağlam gibi duruyor. Şimdi en yakın ikinci seçeneğimiz fişimiz kalıyor. Fişi kesmeden önce şöyle kablonun yüzeyini bir kontrol ediyorum. Herhangi bir açık, kırık, çatlak, patlak bir yeri var mı? Varsa ona göre hareket edeceğim. Şimdi kablomuzun çıplak yüzeyinde herhangi bir gözüken kopuk vesaire yok. Doğal olarak ben de ilk önce diğer fiş kısmını feda ederek kesiyorum. Fişinde büyük bir ihtimalle sıkıntı olabilir. Çünkü en çok kullanılan kısım fiş kısmı ve en çok hareket eden kısım da dibindeki giriş kısmı. Şimdi kablomu bu şekilde kontrol ediyorum. Herhangi bir kopuk var mı? Mavi ucumuz kopuktu. Evet, şu an Mavi ucumuz da sağlam, kahverengi ucumuz da sağlam. Buna yapacağımız işlem, kablomuzu sağlıklı bir şekilde yerine tekrardan montajını yapacağız. Ucuna da fiş takacağız arkadaşlar. Bunu yapmamız gerekiyor. Şöyle kablomun fazlalığını ayak altına salıp bu kısmı toplamaya geçebilirim. Şöyle fazlalığımı kesip atayım. Eğer ki bu kablo kısa geliyor, kullanıma yetmiyor gibi bir durum söz konusuysa direkt kabloda değiştirilebilir. Burada erecek şekilde ayarlamamız gerekiyor buraları. Şimdi bu kablonun buradan geri çıkmaması için buraya yerine düzgün bir şekilde yatırmak gerekiyor. Kanallara güzel bir şekilde sokmak gerekiyor. Yine çıkabileceğini düşünüyorsanız buraya ince bir düğüm atabilirsiniz. Şimdi nötr kısmını ekleyeceğiz. Sağlıklı olması için ek pabucu takıyorum. Nötr kısmını ayarladık. Yanlışlıkla kahverengiye bastım eki. Ama fark etmiyor tabii, bu fişli olduğu için zaten sağ sol değişebiliyor. Anahtar kısmına da yeni soketimi bastım. Biraz bol geldi. Yarın öbür gün sıkıntı olmaması için biraz daha daraltıyorum. Evet, anahtarımızı yerine koyduğumuzda nasıl geldiğini bir kontrol edelim. Evet, şurası dayandı arkadaşlar. Yan soketim olmadığı için. Evet, şu an tam denk geldi. Kablomun da vida yerlerine gelmemesini dikkat ederek oturtuyorum. Toplamaya geçtik. Tekrar bu yaylı parçayı yerine oturttum. Kapağını yavaşça kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısım tamam. Fiş takacağız. Şimdi kenarda durmaktan paslanmış. İçinde bir sorun yok. Arkadaşlar topraksız bir cihaz olduğu için topraksız fiş kullanıyoruz. Topraklı fiş kullanmanın hiçbir mantığı yok bu cihazda. Evet arkadaşlar, takarken unuttum. Bunu <laughs> geçirmeyi unutmuyoruz. Fişimizin şu plastik kısmı sıkarken kırıldı. Çıkmaması için şuradan ortadan bir cırt atacağım. Yani böyle ufak tefek şeyler için malzemeyi kaldırıp çöpe atacak değiliz arkadaşlar. Bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Bunların hepsi milli servet. Bu arada fiş nasıl takılır onu da görebilirsiniz. Bu topraksız, topraklı olmuş olsaydı orta uca topraklama bağlantısını yapacaktık. Bunları kontrolünü yapın. Vidanın yanına gelir, sıkmaz. Sonra problem yaşamayın. Paslı vidayı içeride bıraktık. Passız vidayı dışarıda bıraktık. Şimdi kontrolünü yapalım. Fişimizi taktık. Evet arkadaşlar, bu arızamızı da halletmiş bulunduk. Dediğim gibi böyle basit arızalar çıkabiliyor, olabiliyor. Bunları kendi imkanlarınızla bakıp bulma durumunuz mevcut. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Arızalı cihaz tamiri olsun, yaptığım işçilikler olsun. Takipte kalırsanız sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.